Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi Allahu Teala'ya. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugünün dünyasında biz Müslümanlar, bütün Müslümanlar olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi tasavvur dünyamızda nasıl algılıyoruz? Peygamber Efendimizle ilgili gönül dünyamızdaki olgu, anlamlar, intibalar ne? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili duyuşlarımız, düşünüşlerimiz nasıl? Gönlümüzde, kalbimizde, tasavvurumuzda, peygamberi hatırladığımızda oluşan manalar ne? Acaba biz tasavvur dünyamızda, gönül dünyamızda Peygamber Efendimizin gerçekliğiyle örtüşen, uyum sağlayan bir intibanın, bir algının, bir anlayışın içinde miyiz, değil miyiz? Peygamber Efendimiz'i nasıl anlıyoruz, nasıl anlamışız? Mesela annemizin gönül dünyamızdaki yeri üç aşağı beş yukarı bellidir. Annem dediğimiz zaman hemen hemen kalbimizde, zihnimizde, tasavvurumuzda mana belirginleşiverir. Babamız gönül dünyamızda nasıl yankılanır, nasıl yer bulur, gönül dünyamızda yeri nedir desek üç aşağı beş yukarı hemen bir şekillenme olur. Bu şekillenme, bu anlamlar da annemiz, babamızla örtüşen, onların gerçekliğiyle bağdaşan bir mana olur, bir düşünce olur. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili gönül dünyamızda, tasavvur dünyamızda acaba peygamberin gerçekliğiyle uyum sağlayan bir anlayışımız var mı veya ne kadar? Belki bazılarımız bilebilir. Epeyce zaman öncesi Peygamber bize gelse diye bir şiir vardı. Peygamber, yani peygamber bugün bize, hanelerimize, semtimize, şehrimize gelse. Hatırladığım kadarıyla şiirde Peygamber aleyhissalatü vesselam bize gelse, yalnız birkaç günlüğüne aniden çalsa kapımızı ne yapardık, neler yapardık? Hemen kimi eşyalarımızı saklar mıydık? Başta televizyon gibi. Yoksa hemen sevinçle kapıya koşar mıydık? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizimle beraberken hep yiye geldiğimiz şeyleri yemeye devam eder miydik? Konuşa geldiğimiz konuları konuşmaya devam eder miydik? Gittiğimiz bazı yerlere gidebilir miydik? Peygamber Efendimizle beraberken kimi hallerimizi gizler miydik? Aman gerçek kimliğim ortaya çıkacak diye diken üstünde mi olurduk? Peygamber Efendimiz uzun durmasa mı derdik? Yani peygamberle beraber olacak, hele onun bize gelmesi gibi muhteşem güzelliği isteyecek halimiz yok gibi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle tasavvurumuz, algımız böyle mi yoksa değil mi? Her birimiz bunun cevabını kendisi verecek. Biz bir mümin olarak güvenilir bir insan mıyım? Yalan söylemeyen bir insan mıyım? Cömert, cesur, adil, müşfik bir insan mıyım? Haset, Cimri, riya, ikiyüzlü, binbir olumsuzlukları rahatça hayat haline getiren bir insan mıyım? Haramlardan gerçekten sakınan bir insan mıyım? Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde biz nasıl bir halet içerisinde, hangi düşüncenin içerisinde olabiliriz? Önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tasavvurumuzda yerini yurdunu belirlemeden önce, önce şunu söyleyelim. Bakışımızın, bakış açımızın boyutları ne kadar? Buradan söyleyeceğimiz şey Peygamber Efendimiz'i ne kadar anladığımızdır. Eğer minareye çıkmışsak, minareye çıkarken daha 5-10 basamakta minik bir pencerecik vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tasavvurumuzda yerini yurdunu belirlemeden önce, önce şunu söyleyelim. Bakışımızın, bakış açımızın boyutları ne kadar? Buradan söyleyeceğimiz şey Peygamber Efendimiz'i ne kadar anladığımızdır. Eğer minareye çıkmışsa, minareye çıkarken daha 5-10 basamakta minik bir pencerecik vardır. O pencereden baktığınızda görüş alanınız dardır. Sonra basamak basamak minarede çıkışa devam ederken yine 5-10 basamaktan sonra yine bir küçük pencerecik gelir. Oradan baktığınızda biraz minarede yükseğe doğru vardığınız için görüş alanınız biraz daha genişleyecek. Sonra çıkmaya devam edersiniz ve şerefeye varırsınız. Artık şerefede görüş alanınız alabildiğine geniş, alabildiğine büyüktür. Şimdi daha ilk minik pencerede ya da ikinci pencerede bakışınızı olayı bütüncül görüyorum diyorsanız ciddi anlamda yanılıyoruz demek. Çünkü bütünü o minik pencereden görmeniz mümkün değil. Aksine küçücük bir alanı görüyorsunuz. Yani bir bütünün sadece bir parçasını ya görüyorsunuz ya görmüyorsunuz. Şunu söylememiz gerekiyor. Konu hangi konu olursa olsun, mesele hangi mesele olursa olsun, konuyu bütüncül bilemedikçe, meseleyi bütüncül kavramadıkça o konuyla, o meseleyle ilgili ne yazık ki sağlıklı bir düşünce, isabetli bir düşünce ortaya koymaklığımız mümkün değil. İnsana düşen önce konunun, konuların, meselelerin bütüncül bilinmesi diye temel bir konu var. Bunu şunun için dillendirdim. Acaba Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi, onun hayatının hiç olmazsa genel esaslarını, genelini nedenli bilip bilmediğimiz peygamberle ilgili tasavvurumuzu bu belirliyor. Ne kadar biliyorsak ancak o kadar bir intiba, gönlümüzde o kadar bir yer, tasavvurumuzda o kadar bir canlandırma olacaktır. Bütün mesele konuyu bütüncül bilme ve dengeli bir şekilde bilmedir. İman amel dengesi, azimet ruhsat dengesi, korku ümit dengesi, uyarma müjdeleme dengesi, hikmet rahmet dengesi. Elbette İslam'ın genel esasları bütün müminler için aynı ama muhatabını dolayısıyla herkesin seviyesine, anlayacağı kapasitesine, yapabileceği gücüne, kuvvetine göre onlara bir şey söyler.